Evet. <laughs> Evet, stoklarımız yenilenmiştir. Böyle bir Nobini Pizzanini var. Kaç efekti olduğunu siz sayarsınız. Bir tane La Grande, bir tane Karaca, bir tane e, Toto Sahur on üç buçuk milyon. Bir tane Tortugini Dragontini. Yukarı gelelim. Yetera Bicicletera, Brunito Marsito yirmi bir milyon, Chicletera kırk dokuz milyon veriyor. Fotospot on beş milyon veriyor. Keçi de bir nokta dört veriyor. Efekt olsa güzel olurdu. Ee, başka stoklarımız da vardır. Farklı hesaplarda. Diğer hesapta yüz yetmiş milyonluk Los yirmi beş var. Ee, sonra ne vardı? Yani bir de Los No Mayo Spot var. kırk dokuz buçuk milyona. Ee, e, almak isteyenler yoruma gelsin. Ee, ilkçi olmayız. Pet'i görmek isteyenler baksın. Serverda iki üç arkadaş olacak zaten. İsterseniz de scamleyemezsiniz. Bir de bizim sunucuya gelmek zorundasınız. Biz zaten hiç scam yapmıyoruz. Güveniliriz. Petleri nasıl aldık derseniz size yemin ederim arkadaşlarımızla altı tane sunucuya girdik. Ee, altı sunucudan geldiler. Bazıları şansa geldi. Bunu mesela ortada döndürerek yaptık. Bunu mesela şey ee, neydi? Lucky Block açtım dün. Bu dün çıktı. Dünden önceki gün çıktı. Bu salyangoz var bir tane. Bu, bu, bu satılık değil. Ben bunu birine vermek zorundayım. on üç buçuk milyon. Bunu vermiyorum. Bu Rabbit için lazım bana. Bir de Tortugini Ragoputini var. Böyle şekli bir tık değişik bunun. O yüzden satılığa koydum. Böyle değişik var, böyle tipsiz bir şey. Detaylar açıklamada. Nubini Pizzanini saniyede kırk bir veriyor. Kaç efektli sayarsınız bu. Böyle bir şey.